Ben seni ilk gördüğümden beri aslında hoşlanıyorum da Ersin'e Ersin'in hayatında olduğu için bir şey söylememiştim.
Boş yapma ya. Ersin senin belanı siker.
Ersin, Ersin kim ya gel.
Boşver, geçmişte kaldı da ben senden, yani ben hala seviyorum seni.
Neyse Baran. Şu an konuşamam. Müsait değilim.
Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Yunus, Cengizhan ve Ersin var. Bugün sizlerle oyun oynayacağız inşallah.
Maşallah.
Ee, oyunu anlatayım size. Tabu oynayacağız. Kulağımızda kulaklık olacak, son ses hiçbir şekilde duymayacağız. Ben de Yunus takım, Cengizhan'la da Ersin takım. Ee, ilk Cengizhanlar başlayacak.
Kaybeden.
Kaybedince ceza eski sevgilisini arayacak. Seni seviyorum diyecek.
Benim eski sevgilim yok. Vallahi yok.
Kanka hangisini arayacağım?
Ya sana buluruz bir tane kız.
Dur ben düşüneyim şimdi.
Hadi başlayalım bize.
Tamam, ilki Kazı.
Karı.
Kazı. Kazı, kazı. Aklın fikrin kazıdan.
Ne?
Kazı.
Yazı.
Tarım.
Tarım.
Süper. Namaz kılmak. Namaz.
Temas.
Namaz.
Bunu hayatta bilmez.
Namaz.
<laughs> Namaz yengesi.
Oğlum sen ne? Padişah.
Ya anlatsana, geçme hemen.
Padişah.
Bağcık.
Padişah.
Bağcılar.
<laughs> Padişah.
Keko.
Prenses.
Padişah diyorum.
<laughs> Onun
Abi.
Mercek.
babası.
He?
Mer mercek. Mer.
Bant.
Mercek.
Bağcık.
Mercek.
Anlamıyorum, geç.
Ataç.
Ateş.
Ataç. Ataç.
Ataç.
Süper kardeşim. Peruk.
Peruk.
Süper.
Oho, tek attı.
Gelinlik. Gelinlik.
Gelinlik.
Süper.
Oğlum kaç tane bildin?
Duyuyor oğlum bu ya.
Bakire.
Bağcılar.
Bakire.
Barslı.
Bakire.
Ne anlamıyorum.
Köylü. Amına koyayım köylüsü. Köylü.
Don. Ne?
Köylü.
Anlamıyorum.
Köylü.
Anlamıyorum.
Zaten anlamayacaksın ama.
Süre bitti.
Geç geç.
Süre bitti.
Süre bitti.
Allah belanı versin.
Bitti mi?
Kaç tane bildin?
Kaç tane bildi?
Kaç tane bildin?
Üç.
İki.
Üç mü?
Dört tane bilmişiz kanka.
Dört tane.
Dört abi bak yazıyor burada, doğru.
Arkadaşlar Cengizhan ve Ersinler e, Cengizhan ve Ersinler bildi.
Dört tane.
Dört.
Tekrar başlayacağım. Cengiz ve Ersinler dört tane bildiler. E, şimdi bende sıra. Ben kulaklığı takıyorum. Şarkıyı başlatıyorum. Yunus hazır mısın?
Hazırım hadi.
Başlar.
Başlattım.
Kod. Kod. Kod.
Dört.
Kod. Kod. Ya.
Dor.
Ön. Ön. Ön.
Okul.
Ön. Ön.
Ör.
Bir.
Hakim.
Akım.
Hakim. Hastalık. Hastalık. Hastalık.
Askeri.
Hastalık.
Askılık.
Hastalık.
Becerme, becermek.
Hastalık mı? Beceri.
Becermek. Becermek.
Becermek.
İki.
Havai. Hava. Sallamak.
Selami.
Sallamak.
<laughs>
Sallamak.
Şu an senin,
Sallamak.
Ne?
senin yaptığın gibi sallama.
Sallamak.
Sallamak.
Doğru.
Üç.
Radyo. Radyo.
Sakso.
<laughs>
Oha amına.
Sıcak.
Üç.
Sıcak.
Çiçek.
Sıcak. Sıcak. Sıcak.
Süre bitti.
Oh be, üç tane.
Üç tane.
Üç tane.
Üç tane.
Üç tane.
Üç tane mi?
Ya oğlum sıcak diyorum, sıcak sıcak.
Üç kanka. Kanka.
Arkadaşlar ben üç tane bildim. Şimdi <clears throat> tekrar bunlar.
Bir sıfır. Cengizlerin ekip önde.
Aynen bir sıfır öndeler. Üç kere.
Tut, haksızlık olmaz. Başlıyorum.
Beşte biter mi?
Bit.
Tamam. Başlar.
Pilot. Pilot. Pilot.
Piç.
Pilot.
Pilot.
Evet.
Bir.
Çekmece.
Shakespeare.
Çekmece.
Ekmek.
Çekmece.
Çekmece.
İki.
Futbolcu.
Futbolcu.
Üç.
Geçinmek.
Şarkı.
İçmek.
Geçinmek.
Getirmek.
Geçinmek.
Üç.
İçmek.
Geç.
Geçmek.
Geçinmek.
Gecikmek.
Geçinmek.
Gecikmek.
Geçinmek.
Geçinmek.
Evet.
Oha.
Dört.
Kızmak.
Isınma.
Kızmak.
Isırma.
Kızmak.
Sıtma.
Kız.
Kısma.
Kız. Z.
Kız.
Z. Kızmak.
Kızmak.
Şekerleme.
Şekerleme.
Dört.
Mahalle. Mahalle.
Mahal. Mahalle.
Mahalle.
Beş.
Etmek.
Sen ağzını düzgün oynatmadın ki.
Ez.
Etmek.
Bok oynatmadım.
Ezmek.
Etmek.
Sıcağı verdin, sıcak.
Espri.
Sıcak.
Etmek.
Esmek.
Et.
Sıcak dedim kardeşim.
Etmek.
Evet. Tiyatro.
Altı.
Tiyatro.
Sa- Tiyatro.
Tiyatro.
Yedi.
Oha ya.
Ateş.
Ateş.
Sekiz.
Bilgisayar.
Oha.
Bilgisayar.
Bil,
Süre bitti.
Ceza güzel.
bilmek.
Tamam.
Sekiz tane bildiler arkadaşlar.
Kaç?
Sekiz.
sekiz.
Oh.
Arkadaşlar Ersin sekiz tane bildi. Şu an onlar bir sıfır önde. Bizim dokuz bilmemiz lazım inşallah. Yunus'a güveniyorum. Güveniyor musun? Duymuyor ki. Hazırsanız başlayalım Çetin Bey. Bilgisayar. Bilgisayar.
Bilgisayar.
Evet.
Bir.
Işık.
İş.
Işık.
İçki.
Işık.
Ne?
Işık.
Geç geç.
Bak hepsini söyle.
Deniz. Deniz.
Ne?
Deniz.
Deniz.
Evet.
Bir.
Roman.
Bomba.
Roman.
Go kombat.
<laughs> İlan.
Pilav.
İlan.
Pi.
İ.
Ne?
İ.
İ.
Lan.
İlah.
İlan.
Silah.
Lan.
Geç geç.
Gösteri.
Ne?
Gösteri.
Nurseli.
Ya oğlum ya.
Tek derdim Nursel'i.
Gösteri.
Gösteri.
iki,
Öldürmek.
Oyun.
Öl.
Bozan.
Öldürmek.
Öldürmek.
Yes.
üç,
Çakmak.
Çakmak.
dört.
Örtü. Örtü.
Ölü.
Örtü.
Ölüm.
Ör. Ör. Şart. Şart.
Geç geç.
Kız.
Pil.
Kız.
Süre bitti.
Bildin?
Dört tane.
Sen üç tane bildin. Ne burada bana hakaret ediyorsun?
Ben düzgün söyledim çünkü. Ben Yunus'a anlattım. Dört tane bildi. iki sıfır öndeler. Beşte bitecek inşallah ceza.
Oğlum haber verin bari ama.
Ne oğlum?
Lan niye bozuyorsun sen?
Konuşuyor.
Ondan sohbet ediyor. Sana ne mi?
Taksana kulaklığını ya.
Haber bülteni mi lan bura?
Neyse geçelim videoya. Bu sabırsızlandı yine. Hadi Ersin başlayalım.
Baş. Hadi sordum başlayacak.
Püskül. Püskül.
Pusu.
Püskül.
Ne?
Püskül. Püskül.
Pudra.
Cömert.
Dövmek.
Cömert.
Dövme.
Cömert.
Sövmek.
Cömert.
Domal.
Gelenek. Gelenek.
Ne?
Gelenek.
Ya, gelenek.
Bir,
Secde.
Secde.
iki,
Yas tutmak.
Duyuyor mu lan?
Laf sokmak.
Yas tutmak.
Las tutmak.
Yas tutmak.
Yas tutmak.
Yas tut. Evet. Yas tut.
üç,
Yas tutmak.
Evet. Tilki.
Yazı.
Tilki. Tilki.
Dilek.
Tilki. Tilki. Meyve.
Beyefendi.
Meyve. Meyve.
Baby. Ne?
Meyve, meyve.
<laughs> Anlamıyorum.
Ben anlamayacağım zaten. Yol.
Dol.
Yol.
Gol.
Yol.
Göt.
Yol.
Ne?
Yol.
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 dört,
Süpürge.
Süpürge.
beş.
Oo.
Hazırlamak. Hazırlamak.
Ağlamak.
Hazırlam.
Ağızlamak.
Bitti.
Sabır.
Sabır.
Eldiven. Eldiven.
Eldiven.
Davranmak. Davranmak. Davranmak.
Davranmak.
Üç,
Diyar.
Silah.
Diyar.
Sigara.
Diyar. Diyarrak. <laughs> Dijital.
Siyah.
Kan.
Kalk.
Ya mal. Hayvan.
Hayvan.
dört,
Güzel. Güzel.
Yürek.
Güzel.
Kürek.
Güzel. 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 Güzel.
Geç.
Program.
Program.
beş.
Ev.
Ev. Ev.
Kemik. Kemik.
Yemek.
Kemik.
Bildim evi.
Tam daha gerek yok.
Yemiş.
Kemik. Kemik.
Son on saniye.
Küçük. Küçük. Küçük.
Seninki de anlar ama.
A- Amerika.
Turşu.
Amerika.
Amerika.
Altı. Son.
Meşin. Süt.
Bitti.
Süt.
Bitti altı beş.
Bitti.
Ananı satayım.
Kaç?
altı beş.
Altı.
iki bir oldu.
Altı mı?
iki bir. iki bir ha. altı beş.
iki bir.
Helal be çak.
Şimdi Cengiz sen otuz tane anlatırsın onu.
Ben on tane.
Arkadaşlar şu anda iki bir. E, üçüncü roundda başlıyoruz.
Başlayayım mı?
Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın?
<clears throat> Başladı.
Okey, başlayalım.
Akvaryum. Akvaryum.
Hayvan.
Akvaryum.
Akvaryum.
Evet. Zayıf.
Zayıf.
Evet.
Oo.
Deniz. Deniz.
Deniz.
Deniz. Evet. Pegasus.
Bağırma lan.
Pegasus. Pegasus.
Pe pedekür.
Pegasus.
Telaffuz ne amına?
Topluluk.
Köpük.
Topluluk.
Kopukluk.
Top.
Kop.
Top.
Görmüyorum.
Kop.
Top. Top.
Kop kop. Top.
Topluluk.
El hareketi yok dedi.
Toplu, topukluk.
El hareketi yaptı abi.
Ya tamam, deneme.
Zaten bilemedim.
Deneme.
Deneme.
Kılsız.
Hırs.
Kılsız.
Kız.
Kıl.
Hırs.
Kıl. Kıl.
Kıl.
Ba hayır
Oha
Bu
bağırma oyunu.
oha.
olmuyor, bu olmaz.
Bu olmaz sayılmaz.
Ya ben günah.
Günah.
Evet.
Beş.
Krampon. Krampon.
Yamuk.
Krampon.
Krampon.
Altı.
Gömmek. Gömmek.
Grup.
Gömmek.
Ne?
Gömmek.
Dönmek.
Göm. Göm.
Öpmek.
Göm.
Köpmek.
Göm.
Gömmek.
Yedi.
Diş macunu. Diş macunu. Diş.
Süre bitti.
Abi çok sıcak ya.
Yedi tane bildin.
Evet çok sıcak.
Salih abi.
Bitti bitti. Alo.
Yedi tane.
Yedi tane bildim. Yenileceğiz bak. Ben ayamam kimseyi ya.
Bok yeniliriz.
Arkadaşlar Cengiz yedi tane bildi. İnşallah Yunus sekiz tane biler.
Ersin yedi tane.
Biler.
Başlayayım, açayım mı?
Biler. bir iki. Gözetme.
Gözetlemek.
Gözetme.
Gözetme.
Merdane.
Mernane.
Merdan.
Merdale.
Merdane.
Merdane.
Söyledi ya oğlum.
Salata.
Karataş.
Salata.
Galata.
Salata.
Karata.
Salata, hıyar.
Geç geç.
Kız.
Kız.
Üç.
Kadın.
Kadın.
Dört.
Sır.
Kıl.
Sır.
Kıl.
Sır.
Kız.
Sır.
Kır.
Sır.
Geç.
Oğul.
Odun.
Oğul.
Onun.
Coğrafya.
Coğrafya.
Beş.
Bilinçaltı.
Bilinçaltı.
Altı.
Zabıt.
Sapık.
<laughs> Zabıt.
Geç geç süre. Zabıt.
Kaç dakika var?
Yedi.
Yapı.
Yapı.
Yapı. Evet.
Bildi mi?
Çıktı.
Bir.
Çıktı.
Sekiz.
Çıktı.
Dokuz.
Kıbrıs.
Kıbrıs.
On.
Dolaşım.
Bitti.
Do- coğrafya.
Bitti.
Kaç kaç oldu?
On tane. Ona yedi.
Çak.
Şu an iki ikisiniz.
Aslanım benim ya. Yes.
Kuru kafa.
Kuru kafa.
Süper. Kene.
Yılan.
Kene. Kene.
Söylesene.
Kene.
Bilmiyorum.
Baba.
Baba.
Diploma.
Diploma.
Oha.
Üç.
Barışçıl.
Barış.
Çıl. Barışçıl.
Barışçı.
Barışçıl.
Barışçı.
Çıl.
Ç- Barışçıl.
Barışçıl. Süper.
Dört.
Pala.
Para.
Pala.
Balat.
Pala. Bu nereden biz bunu?
Para.
İçki. İçki.
İçki.
Süper.
Son otuz saniye.
Hristiyan.
İsyan.
Hristiyan.
Hristiyan.
Altı.
Osmanlı.
Osmanlı.
Yedi.
Ağzı sıkı.
Ne?
Kapı.
Onu bilen.
Kapı.
Issız.
Sırz.
Issız.
Sekiz.
Ne? Geç geç geç.
Ada, ıs, ıssız ada. Olağanüstü.
Ha?
Olağanüstü.
Olağanüstü.
Halka.
Allah.
Halka.
Ne?
Halka.
Son on saniye.
Halılar.
Allah. Bilinçaltı.
Ne? Can.
Bilinç.
Bilinç.
Ürgüp. doksan derece.
Korsan.
doksan derece.
Korsan derece. Ne diyor?
Gürültü.
Gürültü.
Süre bitti.
Aha, sonu bildik on tane abi.
On on.
Oh.
On on.
Kanka yapabileceğim mi on bir?
Girdin mi?
On on değil şimdi sıfır.
Beyaz, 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 be, fotokopi, fotokopi, çene, çene, yapboz, televizyon, televizyon, televizyon,
Mert. Geç. Fotoğrafi. Fotokopi. Çene. Yapboz. Kıyafet. Televizyon.
Dört.
ışık, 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 ışık,
İş. İşçi. Işık.
Beş.
alarm, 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 alarm,
Arap. Araba. Alarm.
Son otuz saniye.
tapan, tapan, tapan,
Namaz.
Beş değil mi?
tapan,
Altı.
Tabak.
sahip, sahip,
Bilemem, yendik yani.
Sahip.
Yendik.
Yedi.
yurt, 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 yurt,
Kurt. Dul.
Kaç saniye?
Son.
ağaç, ağaç,
Yendik.
Ağaç.
Yendik.
Son otuz saniye.
asker,
Asker.
Az önce otuz dört.
kola, kural, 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 kural.
Kola. Kulak. Günah. Kulak. Turan.
Süre bitti. Eşit.
Eşit. on on.
On on.
Abi nasıl oldu?
Ya nasıl ya?
On on. Sen de on bildin, o da on bildi.
Tamam ben anlatıyorum daha iyi.
Aa daha.
Kese.
Keser.
Kese.
Kese.
Kese. Evet.
Kese.
Fızık. Bu ne lan? Fizik.
Fizik.
Evet. Net.
Yat.
Net.
Gel.
Net.
Tek.
Ne.
Ne.
Net. Net.
Next.
Net.
Next.
Net.
Net.
Üç.
Yumuşak.
Yumuşak.
Tılsım.
Dört.
Tılsım.
Kısım.
Tıl.
Tılsım.
Ağrı.
Ağrı.
Beş.
Su.
Altı.
Tu.
Su.
Susuz.
Bilemedim onu.
Su.
Su.
Tamam. Düğün.
Yedi.
Düğün.
Düğün.
Sekiz.
Tarla. Tar.
Tarla.
Dokuz.
İnşaat. İn, inşaat.
Kılçık. İnşaat.
Silah.
On.
Silah.
Mezar.
On bir.
Mezar.
Bede.
Mezar.
Bezer.
Mezar.
Mezar.
Daha
Optik.
On iki.
yirmi saniye var.
Optik. Optik.
Toptik.
Telefon.
Telefon.
On üç.
Isınmak.
Isırmak.
Isınmak.
Isınmak.
On dört.
Sünnet.
Sünnet.
Renk.
On beş.
Net.
Renk.
Ya.
Renk.
Ney.
R. Renk.
Ney.
Renk.
Lez.
Tat.
Tat.
Tencere.
On altı.
Tencere.
Süre bitti.
A V M.
Süre bitti. On altı.
Baran yapam.
Arkadaşlar on yedi tane yapmamız lazım inşallah. Başlıyorum abi, hazır mısın? Hazır mısın?
Ben rahat.
Hazırım.
Başladım. Sul.
Su.
Sul.
Tuz.
Bunalım.
Bulanım.
Bir,
Gazete.
Kalite.
Gazete.
Gazete.
iki,
Büyük.
Büyük.
üç,
Yılbaşı.
Yılbaşı.
dört,
Tütün.
Küçük.
Tütün.
Küçük.
Tütün.
Tütün.
beş,
Sünnet düğünü.
Ne?
Sünnet düğünü.
Sünnet düğünü.
Yes. Ev.
Ev.
Delik. Delik.
Yeşim.
Delik.
Geç.
Gürültü.
Gürültü.
sekiz,
Sarsıntı.
Yedi abi ya. Ben de sayıyorum yedi.
Tatsızlık.
Sarsıntı.
Tatsızlı.
Kabarmak.
Kabarmak.
dokuz,
Memur.
Memur.
on,
Televizyon. Televizyon.
Televizyon.
on bir,
Yemek.
Yemek.
on iki.
Uyumlu. Uyumlu.
Süre kaç?
Uğurlu.
Uyumlu.
Uğrumlu.
Son on saniye.
Uyumlu.
Uğrumlu.
Maşa.
Ma maça.
Maşa.
Maça.
Maşa.
Maşa.
on üç.
Ayyaş.
Adidas.
Ayyaş.
Ayyaş.
Süre bitti.
on dört vallahi o. Aa.
Eee.
on üç.
Ya of ya. on dört.
Süre bitti.
Ya.
on dört ha.
Kardeşim aramalar gelsin arkadaşlar.
Oğlum bir farklı ya. Arkadaşlar benim eski sevgilim olmadığı için ben arayamıyorum kimseyi.
Ama bizim istediğimiz birini arıyorsun kanka o zaman.
Evet.
N- nasıl senin istediğin
Ya
Hayır seni seviyorum
birini?
istediğimiz kişiye diyeceksin ki seni seviyorum abi diyeceksin ya.
diyeceksin. Arayacaksın. Uzun zamandır söylemek istiyorum ama ben seni seviyorum diyeceğim.
Kanka telefon aldım, listemde kız yok.
Ya ben veririm.
Tamam biz veririz numara.
Tamam al. Ver, al.
Tamam yunusjre'yim ben de.
Tamam. Yok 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 yok.
Sana ne?
Kime? Kim?
Sen Pınar.
Abi bu kim?
E, yo.
Gamze.
Sen.
Tamam.
<laughs>
Gamze mi?
Ama çok ciddi.
Neyse zaten YouTube videosundan sonra görür.
Abi tele telefonunu versene.
Tamam görür ama hiç belli etmiyorsun şu an.
Ben Pınar'ı arayayım.
Tamam.
Uzatıyorsun biraz, nasılsın, ne yapıyorsun?
Al dur.
Alo. Mira ne yapıyorsun?
Oturuyorum abi sen.
İyi ben Yunus.
Yunus hangi Yunus?
Yunus J R.
Efendim?
Ha bir şey diyeceğim sana ya.
Dinliyorum.
Ya ben seni ilk gördüğümden beri aslında hoşlanıyorum da Ersin'e Ersin'in hayatında olduğu için bir şey söylememiştim.
Boş yapma ya. Ersin benim belamı siker.
Ersin, Ersin kim ya gelsin. Senin için her şeyi göze alırım.
Ya <laughs> siktir git ya.
Niye küfür ediyorsun ki?
Niye küfür ediyorum? Çünkü Ersin'in e, eski arkadaşı veya arkadaşısın yani. Benim Ersin'le sevgiliyken sen görüntüdeydin.
Yo ben Ersin, ben ben Ersin'in arkadaş değilim ki. Sadece yani TikTok'tan birbirimizi gör geçmedi.
Tamam. Konuştun mu? Ersin'le bir muhabbetin geçti mi? Geçti.
Ha, tamam ama ben tanımıyordum Ersin'i.
Görüntüdeydin sen de. Tamam. Ersin'i tanıyorsun ve hani sen Gamze'ye Gamze eski Tamam, Gamze de benim çok eski arkadaşım ve Gamze'ye Ersin'e böyle bir şey yapamam.
Tanıyorum ama bir mu- muhabbetim yok. Gamze de yok benim hayatımda.
Ersin hala gözümde çok değerli. Sevmesen de değerli yani.
Ne, neden ama?
Değil Sen beni tanımıyorsun. Hoşlanma gibi bir durumun olamaz ki. Ersin'le ben sevgiliyken sen de görüntüdeydin benim Arya'ya sövdüğüm gün. İmkanı yok yani böyle bir şeyin o yüzden. Hoşlanma yani. Git kendini öldür, Ersin seni öldürür çünkü.
Allah Allah, Ersin mi beni öldürür?
Öldürür. Duysa öldürür.
Tamam o zaman buluşalım, konuşalım bu konuyu.
Niye buluşup konuşuyoruz? Ben niye seninle buluşayım?
E, neden buluşmayacaksın ki? <laughs>
Niye buluşayım? Seni tanımıyorum, etmiyorum. Manyak mısın ya?
E, tanışacağız işte.
Konuşmak istemiyorum. Dikkatimi çekmiyorsun demek ki.
Neyse tamam.
Tanışmak istemiyorum.
Oho tamam.
Tamam.
Söyle söyle söyle.
Bir şey diyeceğim. Dur.
Bilmiyorum.
E, YouTube video çekimindeyiz de. Kurban sensin, o yüzden aradım yani. Yanlış anlama.
<laughs> Ya Allah'ım ya.
Tamam mı? Hadi bay bay.
Kim var YouTube çekiminde?
Ulan ya az çakal değilsin.
Ers.
A
Ben varım. Ersin var, bir de Cengiz var.
Salak mısınız siz?
Evet, hadi görüşürüz, kapat. YouTube videosundayız.
Ne yapacağım?
Efendim?
Alo.
Efendim?
Ben Baran.
Ne?
Baran ben.
Kanka sesin gelmiyor. Bağır biraz.
Baran ben.
Ha efendim?
Tanıdın mı beni?
Tanıdım.
Ya ben sana bir şey diyeceğim.
Dinliyorum.
Sen Çınar'la hayırdır?
Çınar'la hayırdır derken sana ne?
Benim en yakın arkadaşımla konuşmak ne lan?
Buluşmuş muyum?
Konuşmuşsun. Takipleşiyordunuz.
Buluşmuş muyum?
Ya,
Takipleşmek. Bak Çınar bana yazdı. Sana hesap vermek zorunda değilim ama.
tamam, hesap vermek zorunda değil.
Çetin abiye de söyledim. Tamam.
Ya bana ne Çetin abiden ya?
Dedim ki kahyası istiyor.
Çınar'ın nerede olduğunu biliyor musun şu an?
Ya bekle. Durur musun?
Çınar'ın nerede olduğunu biliyor musun?
Anlatayım. Çınar,
Ersin'le Çınar'ı arıyoruz biz şu an.
ben ne bileyim ya, engelledim zaten. Çetin abi engelle deyince.
E, dün takipleşiyordunuz.
Bak Çınar bana Instagram'dan yazdı. Ben cevap vermedim. Bir hafta sonra cevap verdim. Gözlerin çok güzel falan yazmış. Ondan sonra ben de teşekkür ederim kanka yazdım. Kanka ayağına gidiyorum ki bana yavşamasın diye. Mesajları da gösteririm. Kimseye kanıt göstermek zorunda değilim ama. Neyse ondan sonra dün Çetin abi aradı. Kaç haftadır seni bekliyorum neden gelmiyorsun diye. Ben de tamam abi perşembe günü geleceğim dedim. Çınar'dan bahsettim. O da dedi ki Çınar'ın olmadığı bir zaman geleceksin o zaman dedi.
Artık seni seviyorum de. Kıskanıyorum de.
Tamam sen bilirsin abi dedim.
Ya
Sonra bana engelli onu dedi. Ben, yani ben Çetin abinin haberi var zannediyordum bana yazdığı.
ben seni önceden de seviyordum, hala seviyorum. Sen e, hala yani benim en yakın arkadaşımla konuşmak demek ne demek ya? Hiç değerin yok.
Ya Baran sen salak mısın?
Hiç değerin yok mu?
Konuşmadık bak mesajları gösterin bana yavşadı. Ben kanka kanka diye gittim. Üstüme gelmesin diye. Ve bana seni seviyorum deme, inanmıyorum.
Kızım bak ben seni seviyorum de.
Gidip İlayda'ya çiçek falan gönderdim.
Ya şimdi ileride bırak boş ver, geçmişte kaldı da ben senden yani ben hala seviyorum seni.
Neyse Baran, şu an konuşamam, müsait değilim.
Neden?
Müsait değilim.
Hiç değer vermedin mi bana?
Değer vermeseydim seninle sevgili olmazdım.
Engeli kaldır.
Ya tekrar olmaz mı?
Değer vermeseydim neden sevgili olayım?
Anlamadım.
Sen dalga mı geçiyorsun benimle?
Neden dalga geçeyim? Aradım seni konuşmak için.
Bir de şey demişsin, Tuğçe beni aldattı falan demişsin. Kimle aldatmışım ben seni?
Ya bırak bu şu konuyu, sonra sevgili olunca konuşuruz. Tekrar olacağız mı?
Neyse daha sonra konuşuruz. Şu an hiç müsait değilim Baran. Bay bay.
Tamam bir dakika. Dinliyor musun?
Dinliyorum.
Engeli kaldırır mısın?
Ne?
Beni engellemiştin yani.
Tamam kaldıracağım.
Tamam kaldır, sonra beni aramayı unutma.
Bay bay.
Tamam bekle, bir şey diyeceğim.
Hayırlı olsun kardeşim, hayırlı olsun.
YouTube videosu Söyleme, söyleme.
Tamam boşver boşver bozmayalım abi. Bozma.
Nasıl? Oğlum söyle.
Hayır.
Yok yok. Kanka Yok baba, kız seni
Mal, kız seni seviyorlar oğlum.
Bir şey, bir şey söyleyeceğim.
seviyor. Kimi sevgilimi arayayım? Mira olmaz.
Sevgilim.
Sevgili ara.
Tamam abi.
Şuna bak abi, millet kimi arayacağını şaşırıyor, benim arayacak kimsem yok ya.
Çetin abim için şimdi bonus yapıyorum arkadaşlar.
Buraya e, kurumuş boğazım şarkısını
Ee, biz arkadaşlar flörttük, sevgili olmadık. Öncelikle bunu söyleyeyim. Hepiniz öyle sanıyordunuz. Açarsa inşallah. Ama açar ya, beni seviyordur yani.
Değer veriyordur.
Değer veriyordur abi. Açmıyor. Sevgili merhaba.
Merhaba.
Müsait miydin? Kusura bakma rahatsız ettim ama. Ya ben hani sana geçenlerde demiştim ya, geçmişte seni üzdüğüm için özür dilerim diye.
Evet.
Sen o konu hakkında ne düşünmüştün? Hani bana dönüt vermedin ama.
Yani bir şey düşünmedim. Ne düşünebilirim ki? Anlamadım yani.
Ya şöyle düşün, hani ben benim hani TikTok üstünde en değer verdiğim insan sendin. Hani bunu sen de biliyorsun. Ben biliyorsun değil mi bunu?
Evet.
Biliyorsun. Ben hani seninle tekrar konuşmak istiyorum ama bunun mümkünatı var mı acaba?
Yani o kadar şeyden sonra yani.
Hayır, ben seni aldattım mı?
Hayır.
Veya bir şey yaptım mı?
Hayır.
Tamam, o zaman ne engel var aramızda?
Yani bir engel yok da ne bileyim hani işte önemli.
Hayır, konuşmak istiyor musun, istemiyor musun sevgili, uzatma.
Hayır.
İstemiyor musun?
Hayır.
Son kararım mı?
Evet.
Tamam. Tamam, görüşürüz. Abi başlık Ersin reddedildi. <laughs>
Koskoca Er, koskoca Ersin altmış bir.
Kanka söyleseydin YouTube çekimi olduğunu.
Bir şey olmaz.
Söyle kanka söyle.
Koskoca.
Biliyordum zaten desin de bak.
Efendim?
Sevgül, bir şey söyleyeceğim sana şimdi ama kızma.
Söyle.
Tahmin et- ediyor musun ne olduğunu?
Evet.
Ne?
Ya bir oyun bir şey mi oynuyordun?
Evet, sen de o yüzden hayır dedin değil mi? Yoksa hayır demezdin.
Yo derdim.
<laughs> İkinci kez rezil oldum.
Tamam. Tamam yani.
YouTube videosundaydık.
YouTube videosundaydık. Tamam, hadi görüşürüz.
Neredesin? Ne?
Yemek yiyorum.
İyi az müsait bir yere geçsene.
Ee, odada tekim.
Merveçli. Şey diyeceğim. Bundan sonra ben konuşmak istemiyorum. Beni rahatsız etme, bir daha arama. Direkt engelle hatta.
Keyfim bilir.
Çünkü sen çok olmaya başladın.
Ben.
Evet. Hiç benimle tartışmaya girme, tamam mı? Direkt engelle yani, sil numarayı.
Keyfim bilir.
Tamam mı? Keyif senin de keyfin bilir.
Aynen.
Ne aynen?
Aynen ya.
Aynen dedim, bir şey demedim.
Zaten Allah'tan arıyormuşsun.
Yemek yiyordum. Hayır, kendim ne, ne yapmamı bekliyorsun?
Az insan yalandan bir yok. <laughs> Neyse şaka bir yana. Hadi. Allah'a emanet.
Sen söyle.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videonun sonuna geldik. Ben eğlendim. Biraz e, ceza yaparken terledim. Çok sıcak oldu. Siz eğlendiniz mi arkadaşlar?
Yani reddedildim arkadaşlar ben. Çok, çok eğlendim. Sen kanka?
Ben eğlendim arkadaşlar.
Ben de eğlendim güzel.
Bu biraz ilk başlarda sıçtı sonlara doğru. <laughs> Arayacağım arayacağım diye. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.